Evet arkadaşlar, Kulina, ben artık dünyaya gidip raporumu hazırlamak zorundayım.
Git git.
Konseyden emir çıktı. Hepiniz Nana'ya şans dileyin, olur mu?
Aa, e, şey, ben de gideyim bari.
Ama sakın onu uyarmaya kalkma Kulina. Konsey buna çok kızar. <laughs>
Anladık sersem, teneke kafa. Uyarmayacağım.
Kopya yok.
Ha? Ah, nasılsın Nana?
Kulina. Akşama yemeğe misafirlerimiz var. Hazırlık yapıyorum.
Heh. Ee, Hakan'la nasıl gidiyor?
Aman sorma. Çok kötü. Dünyada aşkı bulacağımı sanmıştım ama çok yanıldığımı anladım.
Aa.
Hakan bana karşı çok soğuk. Sürekli beni azarlıyor. Ben de ona gıcık oluyorum bu yüzden. Maçonun teki olup çıktı.
E ama Hakan çok...
Evet, çok duygusuz, bencil biri. Benim düşüncelerimin hiçbir önemi yok. Nana yemek yapsın, çocuklara baksın, dosya getirip götürsün, ev işi yapsın, başka da hiçbir işe yaramasın.
Ay tamam.
Bu dünyadaki erkekleri anlamak hiç mümkün değil. Sanki başka bir tür gibiler, bir acayipler.
Çok doğru Nana. Yürü be koçum. <laughs> Aşkı bulma konusunda kesin eksi puan alacak.
Hiç de değil. Bu söyledikleri Hakan'ı sevmediği anlamına gelmez ki.
Hı hı.
Sadece sinirlenmiş o kadar.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Ama söyledikleri yenilir yutulur şeyler değil.
Doğru söylüyor.
Onun Hakan'a aşık olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sınav tam bir saçmalık.
Konsey üyeleri bu söylediklerini duyarsa çok kızar ama. Kırmızı başlıklı kız.
Ya.
Susun ya, susun ya. Yorum yapmadan izleyin. Ben iddiaya girerim ki Nana bu sınavdan başarıyla geçecek.
Buna bilgin karar verecek.
Bence de.
Biz değil.
Neler oluyor?
Ah nanacığım, aklıma geldi de insan olmak uğruna ne zorluklara katlandın değil mi?
Doğru.
Ayrıca hayatımda senin kadar yardımsever birini görmedim.
Hmm.
Ah, hatırlasana, çocuklar için, Hakan için kendini defalarca tehlikeye attın. Sonra oyuncaklar dünyasını İlayda'dan kurtarmak için hayatın pahasına savaştın. Canım benim, kahramanım.
Aman geride kaldı o günler.
Bazen çok saçma buluyorum yaptığım şeyleri.
Ah.
Ben fedakarlık yapıyorum ama bazen hiç karşılık göremeyince aman ben de yapmayacağım diyorum.
Aha. Ay.
İyi misin?
İyiyim iyiyim tamam. Ha.
Ay Tayfun Bey olmalı. Kulina sen git hadi, kalk kalk kalk.
Ha.
Şimdi bir terslik çıkmasın Kulina.
Şey Nana. Nana.
Ha efendim.
Şşş Kulina. Hayır sakın. Konsey.
Şey. Yok bir şey. Dikkatli ol.
Hadi hadi.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Akşama bir yemek veriyoruz. Ben de hazırlık yapıyordum.
Aman ne iyi ne iyi. Ha nana, parayı yatırdın değil mi?
Para mı? <gasps> Ay yemek telaşından unuttum.
Unuttun mu?
Hı hı.
Ama nana ben adama telefon açıp parayı gönderdiğimi söyledim bile.
Tamam şimdi hemen gidip yatırıyorum. Aa, para. Ama para. Para. Para buradaydı.
Nana, parayı kaybettin mi yoksa?
Aa,
Sana güvenmekle hata ettim nana. Neyse, ben yarın hallederim.
Maalesef ilk eksini aldın Nana. Güvenilir olma eksi.
nereye gider bu para?
Aa.
Of of.
Çok güzel.
Nana ilk eksi puanını aldı.
Daha durun bakalım. <laughs> Çok güzel.
Bu işin içinde bir iş var. Para durduk yere kaybolmadı ya.